3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanı Necdet ÜNÜVAR da bir mesaj yayınladı sayın seyirciler. Ünüvar'ın mesajı şöyle.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanı Necdet ÜNÜVAR, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla mesaj yayımladı. ÜNÜVAR mesajında şu ifadelere yer verdi. Sağlık, ruhen, bedenen ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olarak Dünya Sağlık Örgütü'nce tanımlanmıştır. Bu tanım çok sade ve basit olarak algılanabilir. Ama detaylı incelendiğinde teknik olarak çok doğru bir tanımdır. Doğuştan veya sonradan kazalar sonucu bir veya daha fazla organını kaybeden insana engelli denir. Türkiye'de ortalama 9 milyonun üzerinde engelli insan yaşadığı bilinmektedir. Engelli olmak bazen doğuştan bazense sonradan oluşabilir. Bu noktadan yola çıkarsak sağlıklıyım diyen her kişi aslında bir engelli adayıdır. İşte yılda bir defa da olsa sağlıklı insanların empati kurmasını sağlamalı ve engelli kişilere bu empati penceresinden bakmalıyız. Allah'a çok şükür ki şu anki engelli vatandaşlarımızın her geçen gün imkanları iyileştirilmekte ve hatta teknoloji konusu bile artık her adımında engelli insanların istek ve önerileri çerçevesinde ilerlemektedir. Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu olarak komisyonumuza engelliler hakkında çalışmalar gelmekte ve bu konuda komisyonumuz özel bir hassasiyet göstermektedir.